Birinci soruda gerçel sayılarda birebir fonksiyonu soruyor. Birebir olabilmesi için yatayda çizgi çektiğimizde fonksiyonu bir noktadan kesmeli. Bakınız, ikinci şıkta yatayda çizgi çektiğimizde iki noktada kesiyor. Birincisinde ise f'in tam üzerinden çektiğimizde sonsuz noktadan kestiğini görüyoruz. Birincisi de değil. Üçüncüsünde yatayda nereden çekersek çekelim her zaman bir noktada kesiyor. O halde yalnız üç diyebiliriz. İkinci soruda örten fonksiyonu soruyor. Örten fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde soruyor bize. Yataydan yine çizgi çektiğimizde bu sefer grafiği en az bir noktada kesmeli. En az bir noktada kesmeli. Mesela birincisinde yatayda bakın buralardan çizgi çektiğimizde grafiği kesmiyor. İkincisinde alt taraftan çektiğimde kesmiyor. Üçüncüsünde ise bunun kolları yukarı ve aşağı sonsuzluğa gittiğinden nereden çekersek çekelim her zaman grafiği kesiyor. O yüzden görüntü kümesinde hiç boşta eleman kalmıyor. Görüntü kümesinde boşta eleman kalmıyorsa bu fonksiyon örten fonksiyondur deriz.